Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Mayıs ayı enerjilerine bakacağız arkadaşlar. Şunu hatırlatmak istiyorum. Hafta sonu on bir Mayıs'ta e, ilişki şifası seansım var. Sevgili canlarım, katılmak isteyenler Evrimce Instagram hesabımdan ya da aşağıda bırakacağım telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Ee, bir de arkadaşlar tarot eğitimimiz başlıyor. Tarot atölyemiz. O da on beş Mayıs'ta başlayacak. üç yüz sayfalık bir P D F vereceğim. Ee, ve bütün kartların bütün anlamlarıyla birlikte nasıl açılım yapacaksınız, enerji okumasını nasıl yapacaksınız, bu şekilde anlatacağımız dolu dolu dört haftalık, haftada üç gün akşamları olacak şekilde atölyemiz olacak. Yine Evrimce hesabımdan bana ulaşabilirsiniz ya da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Kova burcu arkadaşlarım, Mayıs ayında hangi enerjiler sizlerle olacak? Hemen üç tane kart seçelim. Şunu almak istedim. Şunu da gözüme çarptı. Ve şunu almak istedim arkadaşlar. Bakalım. Mutlu aile. Çok güzel. Kuş yuvası. Evlenecekler var herhalde arkadaşlar. Ve aile, inanmıyorum arkadaşlar. Bu kadar olur, bu kadar olur. Aile teması çok güzel bir şekilde ilerleyecek olan, kimileri için evlilik, kimileri için aile kurma, kuş yuvası, kimileri için ailenizin yanında mutlu vakit geçirme, ailenizin yanına taşınma, mutlu aile, kuş yuvası, yine yuva demektir. Parşömen kraliçesi ve aile kartı. Arkadaşlar herhangi bir evrak bekliyorsanız, e, nikah yapacaksanız ya da evlilikle alakalı şu anda hani boşanma gibi bir şey gerçekleşecek ve sonra da evlenmeyi düşünüyorsanız bu evrağınız size olumlu şekilde gelecek arkadaşlar. Siz nasıl istiyorsanız sizin lehinize olacak şekilde güzel bir evrağınız gelecek. Ezanımız okunuyor. Bunun üzerine de çok güzel enerjiler var. Hep çift çift rakamlar. Bakın dört rakamı, iki rakamı. Ee, burada devletten alacağınız çok önemli bir evrak var. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Aile teması, yani gördünüz gözünüzün önünde çektiğim kartları hep aile kartları çıktı. Ailenizle şifalanacağınız ya da kendi ailenizi kuracağınız çok güzel, çok güzel bir Mayıs ayı olacak inşallah arkadaşlar. Şu kartlarımı şöyle koyayım. Şimdi de şöyle siz de görün. Hı.
Şimdi de arkadaşlar bakın destenin altında da kupa onlusu, mutlu aile, yani aile teması çok fazla var. Ailede bolluk, bereket, paralar, şifalanma, hastalar varsa iyileşme, evlenmek isteyenlerin evlenmesi, çocuk isteyenlerin çocuk sahibi olması e, ya da kendi ailenizde çok güzel bir tamamlanma ve büyük bir bolluk, bereketle birlikte Mayıs ayını geçireceğinizi görüyorum sevgili canlar. Evet, peki bakalım iş hayatınızla alakalı kartlarımız neler söyleyecek? Şimdi iş hayatınızla alakalı güzel bir uyum var arkadaşlar. Burada birlikte çalıştığınız kişilerle birbirinize destek olacaksınız gibi gözüküyor. Enerjinizin tutacağı, frekansınızın tutacağı bir iş alanına geçiş yapacaksınız. Burada iş yerinizde bir takım e, üzüntülü olaylar yaşamış olabilirsiniz. Bir takım laflar, sözler duymuş ve kendinizi e, bir takım insanlara kapatmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu kişilerden de özgürleşeceksiniz. Bakın burada çok güzel bir özgürleşme kartı var. Ee, burada suyun şifasıyla e, güzel böyle her şeyi akışa bırakıp o özgürlüğü, o rahatlama enerjisini hissedeceğiniz ve kendi değerinizi bileceğiniz bir noktaya geleceksiniz arkadaşlar iş ve kariyer anlamında. Güzel, çok güzel. Peki para hattınız nasıl arkadaşlar? Şöyle yine gözünüzün önünde çekelim. Evet, ilahi adalet ya da adalet, güç kartı ve denge kartı. Arkadaşlar üç tane büyük arkana kartı geldi. üç tane büyük majör kart para konusunda tamamıyla bütün enerjilerin sizden yana olduğunu ve burada para konusunda çok güçleneceğinizi, böyle bir işe başlayabilirsiniz. Herhangi bir fırsat yakalayabilirsiniz. Burada arkadaşlar o kadar güzel ki uzun süre sürecek ve sizi çok güçlendirecek bir para mevzunuz olacak. Ve adalet sizden yana arkadaşlar. Bugüne kadar hakkınız yendiyse, bir mahkemeniz varsa, bir miras işiniz varsa e, ya da işte bir takım böyle söylentiler, dedikodular çıkıyorsa e, burada kazanan sizsiniz arkadaşlar. Hem adaletle bakın dengeye gelme hem de denge kartıyla aslında para konunuzu artık bir sisteme oturtturma zamanınız gelmiş. Mayıs ayında da bunu çok güzel bir şekilde yaşayıp deneyimleyeceksiniz diyor kartlar.
Yani e, gelenle giden bir olacak, eşit olacak. Herhangi bir para yoksunluğu çekmeyeceksiniz. Aynı zamanda parayla alakalı çok büyük güçlenmeleriniz olacak. E, elinize güzel paralar geçecek ve bunları e, iyi bir şekilde yatırım yapmak ve kullanmak için çaba sarf edeceksiniz dedi sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Peki iş alanında bak şey aşk alanında bakalım. Aşk alanında enerjiler nasıl çıkacak? Para kralı, imparatoriçe ve asa ası. Arkadaşlar güzel bir başlangıcınız var. Bu eski sevgiliniz de olabilir ya da hali hazırda hayatınızda birisi varsa eşiniz bile olabilir. Bu kişiyle tekrardan bir enerji yenileme kararı alabilirsiniz. Yani artık oturalım, konuşalım ve birbirimize hani şunu yapmayalım, sen istemediğin şeyleri ben yapmayayım, benim istemediğim şeyleri sen yapma gibi bir anlaşmanız olacak arkadaşlar. Aranızda bir tutkunun, güzel bir çekimin hakim olacağını Mayıs ayında söyleyebilirim. Kendinizi çok bilen, enerjin, aşk enerjisi olarak ne istediğini bilen, kendi kararları doğrultusunda giden bir e, hanımefendi, bey, beyefendi olarak sizi burada tanımlayabilirim arkadaşlar. Çünkü para kralı ve imparatoriçe çıktı. Para kralı da imparatorun bir anlamıdır bir anlamda da. E, burada kendini yöneten bir bey var, kendi işini gücünü yapan, kendi hayatını yöneten bir hanımefendi var. Kimileri için de hamileliği de anlatır arkadaşlar. Eğer çocuk isteyenler varsa hamilelik haberi de alabilirsiniz. Eğer zaten hamileyseniz burada çok güzel bir sağlıklı doğum gerçekleştireceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Ve burada iki arasında aşk anlamında aklınızdaki kişiyle telepatik bağın çok kuvvetli olduğunu, birbirinizle alakalı enerji akışının çok pozitif ve e, güzel, akıcı bir şekilde olduğunu Mayıs ayında söyleyebilirim. E, bunun enerjisi de çok yansıdı bana sevgili canlar. Aynı zamanda İmparatoriçe kartı güzelliğinizin ya da beyler izliyorsa yakışıklılığınızın çok farkında olacağınız bir ay olduğunu söylüyor. Böyle auranız ışıl ışıl parlayacak, birçok kişinin dikkatini çekeceksiniz. Böyle doğal haliniz de bile olsa e, o enerjiyi başkaları hissedecek arkadaşlar. Bu güzellik sizden yansıyan, e, yansıyan bu e, auranızın güçlü, pozitif enerji birçok kişiyi de etkileyecek gibi duruyor. Peki üç tane melek kartı seçelim ve bitirelim.
Siz niyetlerinizi tutun arkadaşlar. Finans ve kariyerde yükselme dedi arkadaşlar. Gerçekten finans ve kariyerde size güzel yükselmeler ve güzel paralar var. Orada da çıktı. Yine çocuklar çıktı. <laughs> Çocuk kartı bakın. Çocuklarınızla mutlu vakit geçirebilirsiniz. Yine dediğim gibi çocuk isteyenler için hamilelik haberi olabilir. Ya da hiç benim öyle bir şeyim yok, çoluğum yok, çocuğum yok, işte bekarım diyorsanız ya da çocuklarım büyük artık diyorsanız. Burada çocuk gibi şen olmak da diyebiliriz arkadaşlar. Daha saf enerjilere geçmek, anı yaşamak da diyebiliriz. Bu enerjilerde olacaksınız. Ee, ve aşk, her an aşık olabilirsin dedi. <laughs> Zaten e, bu aşk enerjinizin de yükselmesi aklınızdaki kişiyle tekrardan bir başlama enerjisi e, uzaktaysa, eğer yakınınızdaysa da işte o aşk enerjinizin yükselmesi ve birlikte kararlar alarak tutkulu bir şekilde ilerlemek demiştik tarot kartlarında da. Melekler de bizi destekledi. E, her an aşık olabilirsin dedi. Her an o aşkın coşkusunu, enerjisini hissedebilirsiniz sevdiceğinize karşı. Bu şekilde arkadaşlar kolektif bir bakım. Bireysel bakım için yine alttaki telefon numaralarından ve Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.